İsra suresinin on birinci ayeti kerimesi. İnsanlar hayrı istediği kadar şerri de isterler diyor. İnsanlar pek acelecidirler diyor. Burada şimdi hata nerede? Kim söyleyecek bunu? Bak, insanlar hayrı istediği kadar şerri de isterler. Doğru. İnsanlar pek acelecidirler diyor. Nerede?
Çoğunluğu pek acelecidir.
Heh, çoğu. Yahut bir kısmı. Eğer insanlar acelecidirler dediği zaman e, hepimizi öyle yaratmış o zaman. Hepimiz böyleysek bizden ne istersin, değil mi? Halbuki ne diyoruz? Birçok insanlar hayrı istediği kadar, bak, birçok insanlar hayrı istediği kadar şerri de isterler. Böyle insanlar pek acelecidirler. İşin doğrusu bu.